Herkese selam. Bilgi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Silahsız bir saldırgana karşı savunma. Bruce Lee bu bölümde birkaç farklı saldırı ile nasıl başa çıkılacağını gösteriyor. Dövüş sanatlarındaki çoğu hareketi yalnızca kendimizi yorduğumuz ve hiçbir etkisi olmayan faydasız hareketler olarak görünüyor. Örneğin karate'deki kataları. Bruce Lee'ye göre dövüşmek basit ve toplam hareketlerden oluşur. Yani dövüşmek basit ve toplamdır. Bu bölümde saldırganın yaptığı bazı hareketler gerçekçi durmayabilir. Ama Lee'ye göre bugünlerde sokaklarda insanlara ilk bakışta hiç gerçekçi gelmeyen hareketleri kullanan bir sürü saldırgan var. Çömelerek yapılan saldırıya karşı savunma. Saldırgan alışık olmadığımız bir yolu kullanarak, yani çömelerek saldırıyor. Lee saldırganın öndeki dizinin arkasına saldırganı düşürmek amacıyla bir yan tekme atıyor. Daha sonra dengesini kaybetmeden saldırganı tişörtünün arkasından tutarak çekme suretiyle dengesini bozup yüzüne bir topuk darbesiyle saldırganın işini bitiriyor. Yorum. Dövüş sanatlarında dövüşçüler her zaman birbirlerinin yaptıkları hareketleri tanırlar ve onların bu hareketlerine karşı geliştirilen diğer hareketleri uygularlar. Fakat Lee'nin dövüş sisteminde bunlara yer yoktur. Çünkü gerçek hayatta rakibinin nasıl vurmaya çalışacağını asla tahmin edemezsin. Ayrıca rakibin yaptığı düzensiz vuruşlara karşı kendini düzenli savunma sistemleri ile ezbere savunamazsın. Ters yumruğa karşı savunma. Fotoğrafı kuş bakışı olarak görüyoruz. Lee, saldırganın atacağı bir ters yumruğa karşı basit bir manevra ile kendimizi nasıl koruyabileceğimizi gösteriyor. Saldırgan sağ yumruğunu atmak için ileri doğru hareket ettiğinde Lee, saldırganın öndeki bacağının sağ üst içine bir yan tekme uyguluyor. Yorum. Birçok karate kitabında görebileceğiniz üzere karate sporunda öğrencilere önce yumruğu bloke etmeleri, daha sonra ise saldırmaları öğretilir. Lee'nin sisteminde ise savunma saldırıya karşı yapılan ondan daha hızlı bir saldırıdır. Sallanan bir yumruğa karşı savunma. Sallanan bir yumruğa karşı savunmak için Lee'nin diğer hareketlerden daha fazla zamanı var. Çünkü saldırgan adeta bir telgraf çeker gibi saldırısını çok uzaktan başlatıyor. Bu yüzden Lee yumruk kendisine ulaşmadan önce vücut ağırlığını arka ayağına vererek resimde görüldüğü üzere saldırganın boş kalan göğsüne bir yan tekme atıyor.
Kanca yumruğa karşı savunma 1. Burada Lee yumruğu bloke ederken diğer elinin parmaklarıyla rakibinin gözlerine bir vuruş yapıyor. Kanca yumruğa karşı savunma 2. Burada saldırgan sağ yumruğu ile saldırırken Lee ayaklarını kullanmadan yalnızca kalçasını saat yönünde çevirerek uzattığı kolu ile hem rakibin yumruğundan kendini koruyor hem de uzattığı kolunun parmakları ile rakibinin gözüne karşı bir vuruş yapıyor. Burada Lee kalçasını çevirip başını rakibe saldırabilmek için rakibe yaklaştırdığından rakibin yumruğunun hedefi Lee'nin başı olduğu için rakip hedefini doğal olarak kaçırmış oluyor. Kanca yumruğa karşı savunma 3. Burada Lee saldırganın sağ kanca yumruğuna karşı bütün vücut ağırlığını arka ayağına vererek ön ayağı ile saldırganın arkadaki ayağının üst iç tarafına bir yan tekme atıyor. Sizi yakalamaya çalışan saldırgana karşı savunma 1. Burada saldırgan yine Lee'ye karşı çok uzaktan saldırmaya başlıyor. Yani adeta telgraf çekiyor. Dolayısıyla Lee'nin kendini hazırlamak için daha çok zamanı var. Lee saldırgan kendisine yaklaştığında doğru zamanı kollayarak geriye çekilip saldırganın yüzüne bir yükselen ön tekme atıyor. Saldırgana karşı savunma 2. Burada Lee saldırgan kendisine yaklaştığında geriye çekiliyor. Saldırganın saçını ve elini tutuyor ve saldırganı yere doğru çekiyor. Burada saldırganın kendi hızını kullanarak birden onu yere doğru çektiğinden dolayı saldırganın yüzü bu hızı kullanarak tekrar kendine doğru çevriliyor ve saldırganın yüzü tekrar kendi tarafına dönünce saldırgan yerdeyken saldırganın yüzünü tekmeliyor. Sizi yakalamaya çalışan saldırgana karşı savunma 3. Saldırgan saldırdığında duruşunuzu güçlendirmek için arka ayağınızı geriye kaydırın. Saldırganın boynunu kolunuzla kavrayın ve saldırganı kafa kilidine alın. Şimdi öndeki ayağınızı geriye doğru çekerek saldırganı düşürmek zorunda bırakın. Bunu yaparken saldırganı boğmaya devam ediyorsunuz ki istediğiniz gibi davransın. Bunu yaparken vücudunuzu saldırgana çok fazla yaklaştırmayın ki kurtulmak için gövdenize vuruşlar yapmasın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bilgi Dünyası kanalından şimdilik hoşça kalın.